10. Sınıf Kimya Ders Kitabı Cevapları. Anadol Yayıncılık sayfa 175 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa 175 cevapları. Anadol Yayıncılık 17. I. Çamaşır suyu. 2. Kireç kaymağı. 3. Deterjan. Yukarıda verilen maddelerden hangisi ya da hangileri hijyen sağlamak için kullanılabilir? A. Yalnız I. B. I2. C. I3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap E. 18. Kauçuk polimeri. I. Otomobil lastiği. 2. Ayakkabı. 3. Su borusu. Malzemelerinden hangisi ya da hangilerinin yapımında kullanılır? A. Yalnız I. B. I2. C. I3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap B. 19. Polietilen polimeri ile ilgili verilen. I. Kısaca PET olarak ifade edilir. 2. Fiziksel etkilere karşı dayanıklıdır. 3. Uyku tulumu yapımında kullanılır. Yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I2. D. I3. E. 2 ve 3. Cevap B. 20. Kevlar polimeri ile ilgili verilen. I. Yanmayan malzeme yapımında kullanılır. 2. Kurşun geçirmez özelliği vardır. 3. Pencere doğramalarının bileşiminde bulunur. Yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I2. C. I3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap B. 10. Sınıf Anadol Yayıncılık Kimya Ders Kitabı sayfa 175 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.